on dört Mayıs'ta Türkiye seçimini yaptı. Kazanan Türk milleti ve demokrasi oldu. Ne var ki seçim kampanya sürecinde Millet İttifakı arkasına Batı medyasını aldı. H D P destekli altılı masaya açıktan destek veren Avrupa medyası Türkiye ve Erdoğan düşmanlığını açık açık göstermekten kaçınmadı. B B C'den The Economist'e, Foreign Policy'den Le Monde'a, Washington Post'tan Financial Times'a neredeyse tüm Batı medyası Erdoğan karşıtı bir kampanyaya girişti. Yaptıkları yalan ve manipülatif haberlerle seçimi ve dolayısıyla Türk demokrasisine darbe vurmayı hedefleyen Batı medyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'a topyekün savaş açtı. Buna karşılık Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cumhur İttifakı demokrasinin ve halkın iradesinin gücüne inanarak sandıktan çıkan neticenin esas kabul edileceği vurgusunu yaptı. Netice olarak da on dört Mayıs'ta Türkiye kazandı. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın'dan da seçim sonrasında manidar bir paylaşım geldi. Kalın paylaşımında Erdoğan düşmanlığını kapaklarına taşıyan dergilerin görsellerini bir araya getirdi ve bay bay notunu düştü.